Bu proje Türkiye Cumhuriyeti Kültür ve Turizm Bakanlığı'nın katkılarıyla hazırlanmıştır.
KÜSKÜN'DEN Kadir Tanır. Çocukluğumuzda bizim evin bahçesinde de vardı kavak. Baharın ilk sıcak gecelerinden itibaren somyamı dışarı alır, bahçenin bir köşesinde duvar dibinde yatardım. Arkamda küçücük bir havuz, ayak ucumda bir çiçek tarhı. Tarhta bir dolu gül. Şu aşısız, küçük, kan kırmızı olanlardandı güllerimiz. Onlar ne keskin, ne derin kokardı bilmezdiniz. Vakti gelince aynen bir meyve gibi makasla kesilerek toplanır, gül şurupları, gül reçelleri yapılırdı. Akşamleyin sulanmış toprağının o mis gibi nemli kokusuyla karışmış, kendi güzel kokusuyla dalanarak uyumak ne haz dolu bir şeydi. Ya aman Allah'ım o çıldırtıcı hanım elileri! Ve ışıkları sönmüş gecelerin pırıltılı yıldızları altında kavak hışırtılarını dinleyerek ve belki üzülmüş kavak kokularını duyarak durmak. Uyumadan, uyumak istemeden durmak. Kazmada da bağımız vardı bir zaman. İçinde orta büyüklükte bir havuz. Bu tür havuzlara göl denilirdi. Hani şu Pınarbaşı'nın gölleri gibi. Bir taraftan üşüyerek, dudakları morararak, titreye titreye çocuklar yüzer, bir taraftan zerzevatlar ve ağaçlar sulanır, işte öyleydi. Ancak çok değişik bir özelliği vardı bu havuzun. Dibi betonla kaplı değildi. Kayalar ve yosunlarıyla tabii bir halde bırakılmıştı. İçinden su kaynıyordu çünkü, böngül böngül. Durmadan kendi kendini dolduran bir havuz ve onunla sulanan nar ağaçları, erik ağaçları, ayva ağaçları, ceviz ağaçları. Hele de o canım, canım kavaklar. Bir bölümü kesilir, bir bölümü büyür, bir bölümü dikilirdi kavakların. Ve her sene kamyonlarla kavak taşırdı babam Terzi Hasan. Öyle tüm dükkan taifesiyle birlikte. Ve o kendine has, canı burnuna gelmiş, karışmış yüzü, çabası, öfkesiyle. Kamyon kasasında bağa gider, ona yüklenmiş kavakların tepesinde kente dönerdik. Akşam vakti Akdere'de dururdu nedense kamyonumuz. Birkaç ihtiyar, incelerinden edinmek için aşağıdan yukarıya yalvarırdı kalfalara. Bir tereddüt geçirir, sonra al baba al derdi kalfanın biri, o yorgunluğuyla bezgin bezgin. İçlerinden çeker, bir iki kavak verir, ne uzatılıyorsa onu da alırdı. Anlaşılan para etmiyordu kavak, belki de satılmıyordu bile. Orada, Akdere'de kaybolurdu kamyon. Herhalde o noktada indirilirdim de ondan. Çünkü evimiz birkaç yüz metre ilerideydi.
Çok geçmeden yüzülmüş, iki yanından silinmiş kavak dilmeleriyle dolardı evimiz. Günlerce her taraf mis gibi kavak kokardı. Havanın durumuna göre bazen bahçede, bazen de odanın birinde depolanırdı. Oradan oraya taşımaktan gına gelmişti artık üstümüze. Bir gün abim hırsından taşlarla kafasını dövmüş, sonra da uğunarak ağlamış, ağlamıştı. İlk zor anında satmıştı da kazmadaki bağı babam, herkes kurtulmuştu. Hadi biz neyse de o daima suratı sallanan kalfalar. Ve orası elden çıkınca her kış evimizi dolduran ayvalar, cevizler ve narlar ortalıktan çekildi. Bize yabancı meyveler oldu. Kışın elma portakal dışında bağlarda bulunmayanlar çarşıdan alınmazdı da pek. Ya zeytin ağaçlarıyla dolu olan Tekerek. O da bir zor zamanında elinden gitti babamın. Kazmaya kimse acımazdı. Uzaklığından, sarp yollarından, havasızlığından, sineklerinden ve bir de işte o kavakların zahmetinden ötürü. Ama Tekerek, kentin batısında hemen yanı başındaydı. Yolu da düzgündü. Bir kentin batısından ne alırsan al demiştir bu işi bilenler. Çünkü gelişim genellikle batıya doğru gider. Bizse olanı elden çıkarmış olduk. O zaman nereden bileceksin değil mi? Şimdi çok katlı apartmanlarla dolu Tekerek. Biraz ileri görüşlü olabilseydi babam, zengin olmazdık belki ama hiç değilse birkaç evimiz olurdu. Akbaşı büyük bir mahallenin küçük sıkışık bir muhitidir. Asıl adı Arkbaşı'dır. Ama kimse öyle demez. Bir ana yoldan karşılaşan iki insanın birbirinin içine girmeden ve hele yüklü, bilhassa odun yüklü hayvanların yükünü duvarlarına çarptırmadan zor geçtiği dar gediklerine girilir, oradan da iki üç gözlü ve genellikle iki katlı küçücük evlere ulaşılır. Bir tarihi eser vasfı olmamasına rağmen birkaç tamir ya da ilave dışında yıkılıp yeniden yapılan bir ev yok gibidir. Kim gitse orada her şeyi elli altmış sene önceki haliyle bulabilir. İşte bunlardan biri de, en ünlüsü de Mahmut Ağa Konağı'dır. Bu konak ana yolun en geniş yerindedir. Önce sahibince kullanılmış, o ölünce eşi ve altı oğlan, bir kız, yedi çocuğu, Semerci Mahmud'un o tipik altı ahır üstü iki gözlü odadan ibaret evine taşınmış. Konak da paşalara, beylere kiralanmış, geliriyle evin ihtiyacının bir bölümü karşılanmıştır. Hey gidi Ahmet Ağa, hey! Bir zamanlar ki Maraş'ın namlı Köroğlu'su. Sen böyle gidecektin ha? Ocağın bir harap oldu, bağın bir harap. Sen neredesin şimdi? Ayvaz'ın pehlivan Hasan nerede? Kıratın hiç olmadı ama boz eşeğin vardı. Ya o nerede?
Yiğitliğinle değil Akbaşı'nı, değil Yörük Selim'i, Mağaralı'yı, koca bir Maraş'ı titretirdin sen. Ama o da iyi bir pehlivandı hani. Eskilere seyretmeye doyamadığım pehlivanlardan biriydi dedirten. Çok oyunu vardı. Şiir gibi güreşirdi. Kardeşin Demirci Kazım Ağa da iyi pehlivandı. Oyun bilmezdi ama fil gibi kuvveti vardı. Mağaralı'da kurulan güreş panayırlarında ödülü kimseye bırakmazdı. Bağın işleriyle güreş günleri çatıştığında ağabeyinden izin almazsa sabah ezanına kadar çalıları atar, tepeleri aşar, sabahı en yakın camide kılar, o yorgunluğuyla güreşe yetişir, ödülü koparır gelirdi. O da kocadı, küçüldü. Hey gidi zaman hey! İşte azgın fillerin boynunu bile büker. Ah o Kenan Hoca'nın armutları ve ah o Kenan Hoca! Maraş'ın namlı hocalarındandı o da. Ne iyi yürekli, ne yardımsever biriydi. İşte o da göçtü gitti ve onun dudaklarından gülücükler hiç eksik olmayan melek gibi karısı da. Akrabalık bağı yoktu Kenan Hoca'nın ama herkesle kardeş gibiydi. Malını da haram etmezdi kimseye ve çocukları da aynen öyle. Fakat gene de... Armut mübarek bir ağaçtır. Hele kandilin kuş armudu. Zeytin mübarektir. Elma, erik, kayısı, ceviz mübarektir. Ve bağ tiyeklerinin üzümü, hepsi envai çeşit cinsleri, lezzetleri, faydaları ve ayrıca gölgeleriyle ve de yeşilin her tonunu barındıran görünümleriyle mübarektir. Toprağa ekilen tohumdan filizlenmeye, aşılanmaya, çiçeklenmeye, yapraklanmaya, meyveleşmeye, olgunlaşmaya ve oradan ağza, damaklara yayılan lezzetlerine kadar hepsine, her şeye, her an ve aşamada hayran kalmamak, nimet, minnet ve şükür duygularına kapılmamak mümkün değildir. Fakat ben en çok badem ağaçlarını severim. Çünkü o münevver bir ağaçtır. Bakım istemez. Dibini kazsan da olur, kazmasan da. Kurusunu kessen de olur, kesmesen de. Dibini sulasan da olur, sulamasan da. Yeşili koyu, dalları sık, gölgesi keskindir. Ve tohumuna sahip olan hemen hemen benim bildiğim tek ağaçtır. Diğerlerinin hangi cins tohumunu ekersen ek, gene de piçi çıkar, aşı ister. Ancak ondan ne ekersen aynısını elde edersin. Ve en önemlisi de şudur ki, dalından üç mevsim meyvesi yenen tek ağaç odur. Baharda çağla, yazın firik, güzün kuru badem.